Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir ve gününüz güzel geçmiştir. Diliyorum bugün bitmeden, siz uykuya varmadan beklediğiniz haberler gelsin, yüzünüzü, gönlünüzü güldürsün gönül dostlarım. Her şey kolaylıkla ve güzellikle ilerlesin diliyorum ki. Şimdi diyeceğiz ki seninle ilgili hangi kararları aldı? Ama öncesinde duymanız gereken olumlama ya da manevi mesaj neymiş ona bakalım. Bu arada açılımımızı zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Haydi bakalım. Oo, manevi mesaj geldi. Diyor ki iyi ve kötü hiçbir şey kalıcı değil. En dipler en iyi eğitmenlerdir. En dibi gören artık orada kalıcı olmaz. Yeni zaferler için hazırdır artık. Yükselme zamanın geldi. İçinde dev bir kaynak var. Onunla bağlantıda kal. Kimseden bekleme. Seni senden istemen gerekir. O kadar güzel bir manevi mesaj geldi ki gönül dostlarım. Mest oldum, kendi adıma da aldım, kabul ettim. Tabii ki iyi ve kötü hiçbir şey kalıcı değil. Esasında en dipte olduğumuzu hissettiğimiz o karanlık anlar var ya gönül dostlarım. Hani o katran karası gibi hissettiğimiz. Bilin ki bir tık sonrası artık şafak sökmek üzere. Çünkü şafak sökmeden önceki karanlık en karanlıktır. Bilin ki artık yükselme zamanınız geldi ya da ne kadar dibe vuruyorsanız bilin ki o şiddetle de aynı hızla yukarı çıkacaksınız gönül dostlarım. Ama karşımıza kim çıkıyorsa bizi sabır olarak deniyor olabilir, aşk yolunda deniyor olabilir. Sabrımızın, aşkımızın zaman zaman sınandığı olabiliyor gönül dostlarım. Ama bu noktada esasında kendi içimizdeki kaynakla bağlantıda kalmak, belki de kendi potansiyelimize uyanmak için o bizim hayatımıza gönderildi. Belki de aynı karakterlerle farklı bedenlerde aynı dersleri çıkartamadığımız için de karşılaşıyor olabiliriz. Bir de bu açıdan bakalım derim. Bakalım şöyle aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin enerjileri ne yönde? Ruh hali peki fırladı. Gel bakalım. Bakalım enerjileri ne yönde evrilmiş? Gönül dostlarım bize neler anlatacak merak ediyorum. Ruh haline bakalım enerjisi ne şekilde evrilmiş? Merak ettik doğrusu. Peki o diyor ki kendimle yüzleşiyorum diyor. Esasında içsel benliğimi keşfediyorum. Belki de beni aynalayan kişiler var çevremde diyor. Dünyayı gözlemliyorum ama gördüğüm her şey bana beni yansıtıyor sanki. Kendimle sınanıyorum diyor. Belki kendi toksik davranışlarına maruz kalıyor olabilir. Aslında çevresindeki insanları ya da ikili ilişkilerinde insanları şimdiye kadar ne yaptıysa aynı şeylere maruz kalıyor olabilir ve aslında yaptıklarının hani sözün meclisten dışarı ne kadar çirkin olduğuyla yüzleşiyor olabilir gönül dostlarım. Bu noktada diyor ki ben şimdiye kadar kendi hayat yolumla, kendi dünyamla, kendi yaşadıklarımın gerçekliğiyle alakalı şüpheye düştüm diyor.
Bir yanılsama perdesi öyle ki gözümden kalktı ve anadan üryan şekilde kendimi çırılçıplak soğukta kalmış gibi hissediyorum diyor. Yanılsamalarla yüzleşiyorum diyor. Her şeyin çok farklı bir cephesi olduğunu, çok farklı bir derinliği olduğunu, belki de gerçeği görmek için zaman ayırmam gerekiyormuş. Bunları fark ettim diyor. Öte yandan da aslında kendisinin bir sanrı içine, bir yanılsama perdesi arkasından dünyaya, ilişkilerine, kendi ruhuna ve kalbine baktığını anladığı noktada büyük bir hüzün yolculuğu başlamış mı şu anda? Kesinlikle gönül dostlarım. Belki de üzüntülerini yatıştırmak adına kendi içine çekilme zamanının geldiğini de düşünüyor olabilir. Tabii ki bu insan şu aralar çok şey duyuyor olabilir ama kime inanacağını da şaşırmış olabilir. Çünkü yanıldığını fark etmiş. Aslında büyük bir illüzyonun içinde belki de kendi sanrılarıyla ilerlemeye çalıştığını, birçok kişiyi yaraladığını, en başta da kendisini belki de onarılmaz yaralarla bir başına bıraktığını da gözlemliyor olabilir gönül dostlarım. Tabii ki e, iş konularında, sağlık konularında da dikkatli olması gereken ya da doğru cevapların peşine düşüyorum ama doğru cevaplar yok gibi, kendi doğrularımdan başka bir şeyi göremiyorum gibi bir körlük de olabilir maalesef. Öte yandan da bu insan sanki zamanda attığı tohumlarla alakalı. Bu tabii ki iş kariyer tohumları olabilir, aşk meşk konularıyla alakalı olabilir. Belki evlilik kararı bile alacak olabilir gönül dostlarım. Öte yandan tabii ki eline fazlaca büyük bir para da geçmiş olabilir şu sıralar. Diyor ki genel olarak baktığında ben kendi inançlarımın boğucu sınırlarını hapsetmişim kendime. Artık yeni şeylere açık olacağım. İddialı olma zamanı geldi diyor. Haydi bakalım demek istiyorum kendisine. Bakalım gündeminde neler var? Bakalım gündeminde neler var? Haydi bakalım nelerle uğraşıyorsun, neler yapıyorsun anlat bize. Gündeminde neler var? Oo, biraz paraya tamah ettiği bir süreçten de geçiyor olabilir ya da kendi maddeyi ne kadar çok sevdiğiyle yüzleşiyor olabilir. Şurası geldiği için söylüyorum gönül dostlarım. Öte yandan da esasında para cimrisi, duygu cimrisi olduğuyla belki yüzleşmesinin altında, bu motivasyonun altında kendisini değersiz hissetmesi olduğunu, hani onun için bir şeyleri tutmaya çalışmak ya da bir şeyleri paylaşmamaya çalışmak, hani kendinin daha da eksileceğini hissetmek duygusu olduğuyla da yüzleşmiş olabilir. Ama incitici davranışlarda bulunuyor mu şu anda çevresine? Maalesef evet gönül dostlarım. Ya da incitici davranışlar bulunduğuyla da yüzleşip karma yarattığını hissediyor olabilir. Tabii ki bu terimi biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum ama en azından şunu biliyordur gönül dostlarım. Hani ben ona onu yaptım, işte hakkına girdim, günahına girdim. Elbet sap döner, keser döner, gün gelir hesap döner. Bunu biliyordur. İlahi adaleti biliyordur gönül dostlarım. Tabii ki biz karma diyoruz ama o diyor ki ben ne yaptıysam bugün yediğim hurmalar elbet beni bir gün dönüp çatır çatır tırmalayacak diyor kendisi. Bu yüzleşmeyi yaşarken de hayatındaki insanlarla esasında kadersel olarak tanıştığını, kadersel olarak Karşılaştığını hissediyor mu? Hayatına giren hiç kimsenin sebepsiz yere girmediğine uyanmış olabilir gönül dostlarım. Sezgilerine güvendiği bir süreçten geçiyor. Çünkü sezgilerim beni yönlendirecek diyor. Belki de sizinle olan karşılaşmasını, tanışmasını tesadüften de öte tevafuk olarak da nitelendiriyor olabilir. Ve bu uğurda belki gönül mevzuyla alakalı, belki iş kariyer hayatıyla alakalı bir seyahat etme durumu var. Bir taşınma, bir yer değiştirme, hedefinde yüksek bir rütbeye gelme ya da bu kıyıdan karşı kıyıya geçmek gibi, belki deniz aşırı bir memleketten yanınıza gelecek olabilir gönül dostlarım. Sizin toprağınıza kök salmak istiyor bu insan. Çiçeklenmek ve yeşermek istiyor. Aslında kendisi sonbaharı yaşadığını düşünürken sizin taptaze yapraklarınıza tutunmak istiyor. Mis kokulu çiçeklerinizi koklamak istiyor gönül dostlarım. Öte yandan da bu insan yaşadığı olayları gözlemlediğinde ders çıkarmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Belki kendini suçladığı çok şey yapmış bu insan. Karmalarını temize çekmek istiyor. Eğer ki bunu bilmiyorsa da geçmişini temize çekmek istiyor diyelim. Kalbini kırdığı kim varsa ondan bir helallik almak niyeti var mı? Tekrardan gönül yapmak niyetinde bu insan. Daha iyi niyetlerde, daha iyimser enerjilerde, daha evet enerjisinde. Çünkü uyumu amaçlayan şeyler yapmak istiyor. Öte yandan da şu anda fazlasıyla aileye düştüğü, belki saklandığı, belki şifa bulmaya çalıştığı, destek aradığı bir dönemden geçiyor olabilir. Kendisi yaralarını iyileştirmeye çalışırken, ailesiyle zaman geçirirken ailevi meselelerin de gündemde olması ve belki aile kurmayı istemekle beraber aileden birilerinin ona ihtiyaç duyması ve enerjisini oraya akıtması gibi durumlarda söz konusu olabilir gönül dostlarım. Bakalım aranızdaki bağda neler oluyor? Onu da bir sormak istedim. Aranızdaki bağda neler oluyor? Bakalım enerjiler bize neler söyleyecek. Aranızdaki bağda neler oluyor? Haydi bakalım. Oo, gönül dostlarım, Bismillahirrahmanirrahim. Peki. Şu anda denge yeniden kuruluyor dedim. Majör enerjiler geliyor mu hala çatır çatır? Haydi bakalım. Peki. İlginç. Oo, biraz baskın enerjiler var diyor. Biraz liderlik yapılıyor sanki gönül dostlarım. Diyor ki taraflardan biri, ben beklemediğim bir sona maruz kaldım diyor. Enerjiler diyor ki evet, belki çok fedakarlık yapıldı. Bir taraf kendini yerle yeksan etti. Fazla cefakar bir duruma düştü maalesef ki, kurban rolüne düştü ama gönül dostlarım kusura bakmayın. Şöyle bir yayın kesildi gibi oldu ama e, kapı çaldı, eşim geldi, kusura bakmayın, ona bir kapıyı açtım. İkizlerle de bir anneler biri birinde biri birinde cebelleşiyorlar o <laughs> odada uyutmak için. Kapıyı benim açmam gerekti, kusura bakmayın ne olur. E, eşim bir anda sürpriz yapmak istemiş. Dışarı çıkmış bir şeyler almaya. Anahtarını almadığı için de o sürpriz <laughs> tekrardan yayının ortasında <laughs> bize patladı. Neyse olsun gönül dostlarım, kaldığımız yerden devam edelim. Hatta burayı zaten yeni açmıştık.
E, bir taraf gönül dostlarım beklemediği bir sona maruz bırakıldığını düşünüyor. Esasında kendini fazlasıyla dipte hisseden, karanlıkta hisseden, zor bir durumun içinde kalmış gibi hissediyor olabilir. Bir taraf daha gaddar, bir taraf daha fedakar ve verici davranmış olabilir bu ilişkide. Belki de fikirler çarpışmış olabilir, egolar çatışmış olabilir gönül dostlarım. Belki de empati yoksunluğu bu ilişkiyi, bu bağı zora sokmuş olabilir ya da iletişimi de diyebiliriz gönül dostlarım. Açık iletişim olmadan esasında o baskın, o lider olma ya da ben oturduğum yerden her şeyi ve herkesi yönetmeyi seviyorum tavrı. Belki aklınızdaki kişi böyle yaptı. Belki siz daha baskın enerjilerde, daha kontrol altında süreci yürütmek istediniz. Bir şeyler bu bağı zora sokmuş ama mantıkla ilerlemek istenen, belki de daha disiplinli bir şekilde sorumluluk almayı gerektiren bir bağ imiş bu gönül dostlarım. Öte yandan da fazlasıyla egemenlik gösteren, belki ilişkide karşı tarafı manipüle etmekten hoşlanan, daha baskın enerjilerde olan taraf diğer tarafı fazlasıyla zorlamış gönül dostlarım. Tabii ki arada rekabet duygusu var. Tabii ki arada çatışma var. Tabii ki arada birbirini rakipmiş gibi görme, hatta can sıkıcı detaylara varacak şekilde anlaşmazlık yaratmak da varmış gönül dostlarım. Farklılıkları fazlaca bu ilişkinin ön planına çıkarmış olabilirsiniz karşılıklı olarak. Öte yandan da esasında değişimi kucaklamanın, her şeyin yoluna girmesini sağlayacağını enerjiler bize söyledi mi bu bağ için? Evet. Önemli olan bir bağımlılıktan ve alışkanlıktan da kurtulmak, geçmişe dair bu ilişkiye getirdiğiniz, bu bağa getirdiğiniz belki de olumsuz yanlardan olabilir. Fazlaca zihin çalıştırıyor olabilirsiniz. Fazlaca birbirinizi zorluyor olabilirsiniz. Dengesizlik oluşmuş olabilir gönül dostlarım. Birbirinizin aslında isteklerine saygı duymak, belki de fikir farklılıklarına saygı duymak bu bağ için çok önemli. Öte yandan da alma verme dengesini sağlayamamış olabilirsiniz ya da eril dişil enerjide bir bozulma olmuş olabilir. Dengelerin yeniden kurulması için esasında daha ılımlı bir zaman yaratmak, sanki işbirliği içinde olmak ve sadakat bu ilişki için çok önemliymiş. Belki de mükemmel zamanlamayı beklemekten kaynaklı olarak şu tamamlanmayı geciktirmiş olabilirsiniz. İkiniz de mükemmeliyetçi olabilirsiniz. Çünkü güçlü karakterler var şu anda karşımda. Kendi fikirlerinizin lideri olarak davranıp fikir çatışması yaşamak, belki de o hayata bakış açılarınızı aynı noktada birleştirememek, belki de birçok fikirde aynı paydada buluşamamak sanki sizi biraz zorlamış gibi gönül dostlarım. Çok karanlıkta hissettirmiş olabilir aynı pencereden bakmamak ya da ortak bir noktada buluşamamak, ama sanki sizin ilişkiniz için artık zor bir durumun sonu geliyor gönül dostlarım. Daha neşeli, daha mutluluk ve umudunuzu besleyen, belki de birbirinize minnetle yaklaşmanızı gerektirecek, aydınlanmaya giden bir yol var sizin için. Bir tamamlanma duygusu, doyuma ulaşmak ve hazza ulaşmak var. Sadece birbirinize güvenmeniz, dengeli şekilde davranmanız, belki çatışma enerjisinden çok farklılıklarınızı daha kutlanası şeyler halinde kabul etmeniz Belki biraz da baskın enerjinin geriye çekilmesi, belki de artık o güneşin yeniden parlamasına vesile olacak gönül dostlarım. Peki aklınızdaki kişi de şu anda sizinle ilgili ön plana çıkmış en belirgin duygular neler? Onu da bir soralım. Aklınızdaki kişi de şu anda sizinle ilgili ön plana çıkmış en belirgin duygular. Oo, peki güzel. Bakalım aklınızdaki kişi de şu anda sizinle ilgili ön plana çıkmış en belirgin duygular neler? Şunu da görmedik sanmasın. Öyle değil mi gönül dostlarım? Fazlasıyla tutkulu ve ihtiraslı da karşınızdaki kişi aynı zamanda size karşı ve büyük bir sevilme ihtiyacı içerisinde. Sizinle ilgili tüm problemlere, sorunlara, belki de sizin sorun olarak gördüğünüz her şeyi çözülebilir olarak görüyor gönül dostlarım. İpleri elime alacağım diyor olabilir. Öte yandan sizinle bir uyum ve denge yaratmak derdinde, aslında size fazlasıyla kur yapma derdinde ama sizin ona pek pas verir bir yanınız yok sanki. Sizin pek gözünüz onda değil gibi. Daha kendi ihtiyaçlarınıza odaklanmış olarak gözlemliyor olabilir sizi şu anda gönül dostlarım ama net olarak çözüm yaratma derdinde mi? Kesinlikle bir çözüm arayışında bu insan. Uyum ve denge yaratmak istiyor ama düşünüyor da ne, ne şekilde yapabilir? Ne şekilde sizinle şu sevilme ihtiyacı kendisinde de aynı şekilde sizinle ortak bir yalnızlık içinde olduğunu düşünüyorsa bir uzlaşma, belki size bir haber uçurma gibi bir durum olabilir. Soğukta kaldığınızı hissediyorsanız, birbirinizin sıcağından mahrum kaldığınızı düşünüyorsa bu insan aslında yuva gibi gördüğü, evi gibi gördüğü size dönüş sağlamak istiyor gönül dostlarım. Yeniden sizinle bir olmak, aslında aynı çatı altında birliktelik yaşamak ya da sizinle yolları birleştirmek gibi bir niyeti de olabilir. Sizin isminizin yanında aile birliği, aile bağları, belki de yuva kurabileceği hissiyatı var. Ciddi bir ilişki yaratabileceği, korunaklı bir alansınız, sıcak, güvenli bir alansınız onun için gönül dostlarım. İsminizin yanında çok tatlı şeyler koyuyor kendi içerisinde. Diyelim ki sizinle ilgili hangi kararları aldı? Allah şurada hemen kartlarımızı attı. Vardır bir bildiği diyerek. Peki ilginç. Sizinle ilgili hangi kararları aldı? Peki deste yönetimi ele geçirdi. Şakır şukur. <laughs> Haydi bakalım. Sizinle ilgili hangi kararları aldı? Kararları ses getirecek kararlar galiba gönül dostlarım. Peki. Peki güzel. Bakalım Katina'mız ne söyleyecek? Sizinle ilgili hangi kararları aldı? Niyet ettiğiniz kişi sizinle ilgili of çok attı, çok dağıldı. Enerjiler karışıyor gönül dostlarım. Yoksa biliyorsunuz hoplayanları, zıplayanları, taklalarla gelenleri alıyoruz. Bakalım sizinle ilgili hangi kararları aldı bu kişi? Güzel maşallah. Of muhteşem. Haydi bakalım. Peki.
Of, o kadar güzel geliyor ki. Haydi bakalım, peki. Güzel. Güzel gönül dostlarım. Bu insan öncelikle sizinle derinleştiğinin, size uzun vadeli demir atabileceğinin, güvenle sırtını yaslayabileceğinin, hatta sizinle daha hassas geldiğinin bilgisinde gönül dostlarım. Sizin varlığınızla belki de geçmişten gelen yaraları, ağırlıkları, yükleri, prangaları görünür hale gelmiş bu insanın. Belki de onun hareket enerjisini kısıtlayan ne varsa şu anda zihni oralara ışık tutuyor mu, projektörü çevirmiş mi gönül dostlarım? Evet. Çok güçlü bir ışık kaynağısınız onun için. Onun gözünü kamaştırıyor musunuz? Evet. Belki de onun tüm böyle alev alıp parlayan, sönen, şarlayan enerjisine sizin su gibi saydam olmanız, onun hayatındaki eksileri gündemine taşırken bir yandan da onu yeni olana yöneltmek için cesaret yüklüyor gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Hissettiği bu farklı duygulardan vazgeçmek istemiyor aklınızdaki kişi. Sizi kaybetme olasılığı onda büyük bir yara, onarılmaz bir derinlikte çukur açıyor gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Sanki hayatında ilk defa kendi kalbine, kendi maneviyatına ışık tutuyor sizin varlığınız. Belki de ona hayatta ne şekilde yol alabileceği ya da gerçekle ne şekilde temas edebileceğini öğrettiniz. Sizin maneviyatınızın mertebesi ona ilahi tarafından korunuyormuş hissiyatı veriyor. Belki de sizin onun hayatında olmanız ona doğal bir sığınak güvenliği hissettiriyor gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Belki de hayatında ilk defa her şey doğrusal bir düzlemde hizalanacakmış gibi bu insan için. Belki duygularını, düşüncelerini sakladı sizden ama içinde kalan, kapalı kalan ne varsa sizin olduğunuz yere bu insan varmak istiyor. Uzaktan gelecek bir haber var gönül dostlarım. Bu insandan bir mesaj alacaksınız. Bu insanın kararı size fiziksel ya da manen varmak, gittiyse dönmek, olduğunuz yere gelmek gönül dostlarım. İçini size dökecek olabilir. Şu anda mektuplar yazılıyor, mesajlar yazılıyor, siliniyor olabilir. Belki de bir tekst hazırlanıyor size gönderilmek üzere. Birbirinizi yaralayıcı sözler söylediyseniz, birazcık kargaşa, can yanması varsa karşılıklı olarak artık biraz gayretle, uzun zamandır beklenen durumlarda cesaretle atılacak adımlar sanki yön değişikliklerini vaat ediyor gönül dostlarım. Bu insan kendini sakınıyorsa, belki de savaştan çıkmış gibi hissediyorsa, biraz dinlenmeye, biraz zamana ihtiyacı varsa aslında asıl niyeti güç toplamak. Yeniden bir savaşa girişmek için, yeniden sizinle iletişime geçip çabasını sarf etmek için esasında dua ediyor olabilir, meditasyon yapıyor olabilir, belki de hobilerine yönelmiş olabilir kendini rahatlatmak için. Çünkü biraz öfke kontrolü de sağlaması gerekiyor bu kişinin. Çok enteresan geldi. Kendini bitkin hissettiği, yılgın hissettiği, artık onun için zorlu dönemin bitmesini istiyor. Sürecinizde belki de sizin kalp kırıklıklarınız, belki de onun sizin tarafınızdan maruz kaldığı sonda diyor ki evet benim brütüslerim çoktu, sırtımdan çok hançer yedim ama senin benim şah damarıma sapladığın o son kılıç var ya diyor, benim Ölümümü hazırladı diyor gönül dostlarım. Fazlasıyla toprakla yerle yeksan ettin beni, bir ettin diyor ama ben o düştüğüm yerden kalkarken de bir avuç toprakla kalkmasını bileceğim ve esasında sana uzun ömürlü demir atmak istiyorum diyor. Çünkü sana fazlasıyla güveniyorum diyor. Sen benim geçmişimdeki, geleceğimdeki, belki de hayatıma girmiş insanların arasında sen benim gözdemsin diyor gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Sizi ilahi bir şans olarak görüyor mu bu insan? Evet, hayırlı bir kapı olarak görüyor. Onun hayatına şans getirdiğinizi düşünüyor. Sanki sizin onun hayatında varlık göstermenizle beraber işi gücü rast gitmeye başlamış olabilir. İş kariyer hayatında başarı tomurcukları filiz vermeye başlamış olabilir. İnançlarının maskesi ardında gizlendiğini, belki de bir yanılsama perdesi içerisinde insanlara ve hayata ve ilişkilere baktığını fark etmiş olabilir. Belki de onun hüzünlendiği ne varsa sizin daha enerjiniz, heyecanınız ona iyi gelmiş gönül dostlarım. Hayata farklı bir bakış açısından yaklaşmayı, belki de sizin hayalleriniz onun hayatını, onun aklını süslemiş olabilir. Hayaliniz onun geleceğe tutunması için en önemli sebep de olmuş olabilir. Sizin renkliliğiniz ona can vermiş olabilir gönül dostlarım. Bu insan halı altına süpürülmüş, konuşulmamış ne varsa ki ben evet bir şeyler yaptım diyor. Yaptıklarımdan kaynaklı olarak da büyük bir pişmanlık hissediyorum diyor. Özellikle sana yapmamalıydım diyor. Hani ben böyle bir şeyler yapabilecek bir insanım. Belki bu potansiyel var bende ama diyor evet ben seni kırdım, incittim. Belki de yapabilecekken bir şeyleri yapmadım, sakındım senden. Söyleyeceklerimi söylemedim, sustum. Benim de kendime göre güven problemlerim vardı diyor. Çünkü biraz saf bir insanım, çabuk inanabiliyorum. Bu yüzden de çabucak kandırılabileceğimi hissediyorum diyor. Güven problemi yaşadığım için belki de demir atmakta sıkıntı çekiyordum ama sana artık güvendim diyor. Sana içimi açabileceğimi, beni yaralamayacağını biliyorum diyor. Belki biraz egosal bir insan olabilirim ama diyor artık egomu da, toksik davranışlarımı da, belki kapalı iletişim kurma tarzımı da kendi kusurum olarak görüp kendi benliğimi yok etmeye uğraşan bir derviş gibi olacağım karşında diyor. Seni mutlu etmek için, yüzünü güldürmek için ne gerekiyorsa yapacağım diyor gönül dostlarım. Güç toplamaya çalışıyor dediğim gibi. Çünkü ilişkinizi sahiplenmeye karar vermiş. Sevgisini, duygularını sahiplenmeye karar vermiş karşımızdaki zat-ı muhterem. Öte yandan da büyük bir aşkla karşınıza dikilecek mi? Çok tutkulu, çok ateşli ve size de çok güçlü bir cinsel hayat yaşatabilecek bir e, arkadaş kendisi. Siz daha iyi biliyorsunuzdur gönül dostlarım. Bilmiyorsanız da bunu size en güzel şekilde yansıtmak istiyor. Size ateşli bir şekilde tensel beklentilerini sunmak istiyor. Dokunmak, sarılmak, öpmek, kokunuzu içine çekmek gibi gayeleri de var bu insanın. Ama deli bir aşık var karşımızda. Gözü kara enerjilerde size net bir somutluk verecek. Çünkü bu insan aileden gelen, bakın geleneksel bir insan olabilir. Daha aileye, yuva kurmaya, ki şurada da aile ve yuva gelmiş. Yani sizinle aslında Yolunun uzun olabileceğini, sizin kumaşınızın sağlam olduğunun çok farkında bu insan gönül dostlarım. Sizin iyi şeyler hak ettiğinizin de farkında. Size sunması gereken şeyleri sunamadığının da farkında gönül dostlarım. Bu yüzden zaten başını ellerinin arasına alıp ne yaptım ben duygusuyla uykusuz geceler geçiriyor olabilir. Özellikle size yapılmaması gereken, bakın kimseye aslında yapılmaması gerekiyor ama sen hiç hak etmiyordun diyor. Sen o kadar saf, temiz, güzel duygularda bana içini doğal bir şekilde açtın ki, hesapsız kitapsız bana öyle bir güzel geldin ki ben belki de kalbime sağardım diyor senden önce ama artık sen varsın diyor. Senin varlığından haberdarken de aramızdaki etkileşime, belki de senin bu güzelliğine, bu iyi niyetine arkamı dönüp gidemem diyor. Ne zamandır sendeyim bilmiyorum diyor ama artık içimi sana açacağım, dökeceğim. Ne var ne yok, hayallerim, planlarım, duygularım, düşüncelerim hepsinden haberdar olacaksın. Şimdi seni gerçekten istiyorum diyor bu insan. Sizinle bir yuva kurma niyeti olabilir gönül dostlarım. İlişkinizin kilometresine göre alın lütfen. İlişkiyi bir üst mertebeye geçirmek ya da ilişkiye sınıf atlatmak, ciddi bir çerçeveye girmek, elinden tutuyorum ve toplum önünde görünür kılıyorum artık bu ilişkiyi ve sana içimi olabildiğince açmak istiyorum. Çünkü seni istiyorum ve seni seviyorum diyecek. Hatta seninle evlenmek istiyorum diyecek, seninle ciddi düşünüyorum diyecek bir insan bulacaksınız karşınızda. İlişkiyi ciddi bir raya oturtturacak gönül dostlarım. Çünkü siz onun hayatındaki birçok doneyi varlığınızla belki de bağlantı kurmasını sağlamışsınız. Birçok alanda başarılı olmasını, daha görünür şeyler başarmasını, daha ona ilham veren taraftasınız. Daha onu cesarete sürükleyen taraftasınız gönül dostlarım. Tohum atmaktan korkmaması gerektiğiyle ilgili onu kendiyle yüzleştirensiniz belki de. Varlığınız onun için önemli bir manevi figür gönül dostlarım. Onun için de aileden gelen birçok geleneğini, göreneğini sizinle sürdürmek isteyecek olabilir. Bakalım size bir şeyler söylemek istese ne söyler? Şu anda üç tane cümle alalım bakalım. Şöyle açarak ilerleyelim. Peki diyor ki, ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli diyor. İkinci cümlemiz diyor ki, daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağımı bil diyor. Üçüncü cümlemiz diyor ki, sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin diyor gönül dostlarım. Belki birlikte olmanızın önünde bir takım engeller olabilir. Sizin hayatınızdan kaynaklı olarak ya da kendi koşullarından ya da kendi kafasında büyüttüğü farklılıklardan kaynaklı olarak. Şurayı gördüğüm için bir takım farklılıkları büyütüyor dedim gönül dostlarım. Öte yandan sizi rekabete sürükleyen, çatışma enerjisi doğuran ne varsa belki de onun için bunlar büyük bir risk taşıyor. Ama öte yandan da sizi gizemli görüyor mu? Ama öte yandan da sizi fazlasıyla net görüyor mu?
Kesinlikle. Belki suskunluk olmuş olabilir, ayrılmış olabilirsiniz, küsmüş olabilirsiniz. İletişim azalmış ya da tamamen kopmuş olabilir. Her ne olursa olsun sizin belki de geçmişe yönelik yaralarınız ya da birbirinizde açtığınız yaraların şifalanması için en azından eskinin gündeme getirilmemesi, hani ısıtıp ısıtıp önüme getiriyorsun gibi bir durumun yaşanmaması için iyileşmenin gerekli olduğunu düşünüyor. Bu aranın size iyi geleceğini düşünüyor gönül dostlarım ama her ne olursa olsun sana geri dönüş yolunu bulacağımı da bil diyor. Kararları çok tatlı. İlişkiyi bir üst mertebeye getirmek, belki de duygularını ve düşüncelerini açmak niyetinde gönül dostlarım. Bakalım duygusal ve fiziksel olarak iletişim kurmak isteyen zat-ı muhterem nasıl gelir? Oo, güzel gönül dostlarım. Bu insanın net olarak hayatında büyük bir değişim olacak bakın, ama bu kendi iradesi dışında. İlahi olarak kadersel bir müdahale, bir yıkım var onun hayatında. Bu yıkım sonrası net olarak ateşli, yoğun, canlı, dinamik bir dönem başlatacak mı? Öyle bir başlangıçla geliyor ki alev alev gönül dostlarım. Ateşli bir başlangıç yapacak. Öyle ateşli bir adımla geliyor ki başınızı döndürebilir. Bu insanın aşıklığı meydanda olacak artık. Zaman zaman yıkıntılar arasında kalabilir ama zaten mevzu aşk olunca o canı yıpratabiliyor, harap düşürebiliyor ama unutulmamalı ki hazineler, defineler de yıkıntılar arasındadır gönül dostlarım. Ne varsa harap bir yürekte vardır. Kıymetini bilene tabii ki. Bakın Rumi'miz ne demiş? Bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü. Korumaya çalıştığı bir konfor alanı varsa, korunmaya çalıştığı, kendi fikirleri altında kendine ördüğü bir zırh, bir fanusun içinde yaşıyorsa, belki de atalardan gelen o köşeli kalıplaşmış fikirlere tutunmaya çalışıyorsa, her niye tutunmaya çalışıyorsa elinden bir bir gidiyor gibi. Sanki saklandığı yerden kadersel bir müdahaleyle sistemin ilahi düzende işleyen planında sanki kaçınılmaz bir son yaşayacak bu insan gönül dostlarım. Kaçınılmaz bir yıkım. Evet, belki biraz üzücü, belki biraz beklenmedik, ani bir yıkım olacak ama artık kendisini görünür kılacak bu yıkım. Ve sonrasında ateşli bir başlangıç yapmak var. Bu yıkım ve ardından gelecek yeni bir doğuş, yeni taze ateşli bir başlangıç var gönül dostlarım. Diliyorum kalbinizden geçtiği gibi gelsin bu insan. Çünkü hani sen bir topsun ben bir polo sopasıyım der gibi ateşli bir şekilde kendini size doğru fırlatacak. Sizin dünyanıza doğru koşup çarpmak var gönül dostlarım. Her şey aniden olacak, birdenbire olacak. Niyetler, kararlar o yönde. Net olarak kadersel bir müdahale var gönül dostlarım. Çünkü bu geçen zaman boşuna değilmiş gönül dostlarım. Allah aşıkları gün gelir sabırla dener. Gökteki ayın bile hilalden dolunaya varması için zaman gerekir. İlahi adalet konuşacak. Belki de kadersel bir müdahaleyle karşınızdaki kişi size hakkınızı teslim etmeye gelecek. Canlı, dinamik bir dönem, girişimci bir ruh, atak enerjilerde ateşli bir insan bulacaksınız karşınızda. Diliyorum her şey kolaylıkla ve Özellikle olsun. Tüm olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Bugünkü açılımımız da size en doğru şekilde rehberlik etsin gönül dostlarım. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.